Efendim selamlar, saygılar. Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla tekrar birlikteyiz. Haberimizi izlerken kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın diyoruz. Ve son günlerin siyasi adrasyonu ve siyasi hareketliliği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün verilen ceza hakaret davasından ki bu cezayı ekranlara getireceğiz. Sokağa sormak istiyoruz. Bakalım sokak ve caddeler bu konuda neler düşünüyor?
Ee, kesinlikle e, bilinçli yapılmış, e, öyle düşünüyorum en azından. Çünkü e, siyasi sürecin getirmiş olduğu, özellikle iktidarın kendi geleceğini e, e, kontrol edebilmek ya da e, kendi iktidarını koruyabilmek adına bir tehlike arz ettiğini düşünüyorum. Bu nedenle e, böylesi bir e, girişimle özellikle yargıya siyaseti e, müdahil ederek bir süreç başlatıldı. E, bu aslında e, bana sorulursa iktidarın aleyhine oldu bir şekilde. Çünkü e, görüyoruz, Saraçhane'yi gördük. E, halk gerçekten bu yönde ciddi bir tepkisi olan bir halk haline dönüştü. Beklentiler çok farklı. Gerçekten de önümüzdeki süreçte e, bu e, yapılan e, e, girişimin e, negatif bir şekilde iktidara döneceğini düşünüyorum. E, yeni bir açılım, yeni bir e, demokrasi talebinin tam tepe yaptığı süreci yaşadığımızı, yaşayacağımızı düşünüyorum.
Peki o gün karar günü olmasına rağmen Kılıçdaroğlu'nun Almanya'ya gitmesi, Akşener'in ise Saraca, Saraçhane'de İmamoğlu'yla ilk gün buluşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu fotoğrafa baktığınızda.
E, aslında orada bir öngörüsüzlük var olduğunu düşünüyorum. E, ama e, Kılıçdaroğlu'nun da e, orada olması gerekiyordu.
Yani Almanya'yı iptal edebilirdi değil mi?
E, tabii orada olması gerekiyordu. E, çünkü e, yani dediğim gibi öngörülerin e, özellikle e, pa- siyasi parti başkanları tarafından e, öngörülerin daha esas olduğunu, daha e, sıradan e, insanlardan daha farklı olduğunu düş- olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden e, kesinlikle öyle olması gerekiyor.
Efendim son bir sorum var. doksan sekizde de Erdoğan'ın bir şiir okumasıyla yasaklanan bir süreç vardı. Ee, o zaman da mahkeme kararıyla muhtar bile olamaz deniyordu ve Erdoğan şu an Cumhurbaşkanı.
Evet.
Aradan yirmi dört yıl sonra İmamoğlu'nun da böyle bir duruma maruz kalması, acaba muhalefetin belirleyemediği adayı mahkeme mi belirledi? Öyle bakabilir miyiz fotoğrafı?
Şimdi e, şunu çok açık söylemek istiyorum. Yani bunu Türkiye'de yaşayan tüm e, canlarımıza, tüm dostlarımıza, tüm güzel insanlarımıza buradan sizin aracınız, aracılığınızla seslenmek istiyorum. Yani yargı hepimize lazım, demokrasi hepimize lazım, eşit yurttaşlık hepimize lazım. Bu temelleri, bu ilkeleri hep beraber korumamız gerekiyor. Bu temelde geçmişte evet yani bir takım olumsuzluklar yaşandı. Sizin de dediğiniz gibi özellikle alınmış bir takım e, E, yargı tarafından alınmış kararlar vardı. Geçmişte bu ta- bir takım uygulamalar oldu. Bugün de e, bahsettiğimiz gibi aynı uygulama bir benzeri İmamoğlu'na uygulanmış oldu. E, kesinlikle e, demokrasiden, e, eşitlikçiden, özgürlükçü olmaktan yana e, tavır koymamız gerekir. E, bugünkü yapılan özellikle e, süreci de takip ettiğimizde siyasi bir e, sürecin içerisinde olduğumuzu unutmadan işte iktidarın e, son dönemde özellikle ekonomideki başarısızlıklarını vesaire yan yana koyduğumuzda e, ciddi bir sıkıntılı sürece girdiğini çok açık görebiliyoruz. Bu da e, kendi e, hegemonyasını, kendi e, geleceğini kontrol altına alıp e, işte zemini sağlamlaştırabilmek için İmamoğlu'nu bu konuda gelecekte de bir e, e, ne dersiniz? Yani e, alternatif olarak görmeye başlamıştı. Bunu da ortadan kaldırmak, bu durumu ortadan kaldırabilmenin en e, olumlu yöntemi bu diye düşündüler sanıyorum. E, yani o yüzden de yargıya siyaset karıştı gerçekten de. Ama e, bana sorarsanız yani Saraçhane gerçekten bu konuda farklı bir çıkış yakaladı. Altılı Masa eğer bu süreci iyi değerlendirip e, kendi lehine çevirmesini becerebilirse, o çok önemli. Becerebilirse e, bence gelecek açısından Altılı Masa'nın e, bu süreçte çok daha e, oy potansiyeli elde ettiğini düşünebiliyorum. Evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Şu anda İmamoğlu'nun almış olduğu cezanın haksız olduğunu tüm vatandaş biliyor. Zaten e, bundan önceki seçimlerde de e, İmamoğlu'nu e, İstanbul Belediye Başkanlığı'nı aldığında e, ellemediler, kullemediler, bir türlü tufanda getirdiler, seçimleri iptal ettiler ve almış olduğu oyun yaklaşık e, yüzde yirmi arttıraraktan İstanbul'u tekrardan almış bir insan.
Ne yüzde yirmisi abicim? on dört bin fark sekiz yüz bin farka çıktı.
sekiz yüz bin fark az değil yani.
Az değil tabii yani. Şimdi iki ayın içinde sekiz yüz bin, yani olaya bir mağduriyet oldu. AK Partilisi de M H P'lisi de her partiden oy verdi İmamoğlu'na.
Evet, doğrudur.
Evet.
Ama e, şu anda şöyle bir şey var. İmamoğlu'nun üstüne zaten e, oynanan oyunlarda var yani. Şu anda bunu e, bir tek ben değil, Türkiye'nin seksen bir milyon insanı, seksen iki milyon insan biliyor.
Evet. Seçimlerde bir değişiklik görüyor musunuz? Mesela Erdoğan'la İmamoğlu yarışsa, e, muhalefetin adayı İmamoğlu olsa şans olur mu?
Tabii. E, şöyle diyeyim, e, şu anda Türkiye değiş, değişimde olan bir ülke. Türkiye'nin iki bin yirmi üç seçimleri e, bayağı bir hararetli geçecek bir ülke. Belki e, çoğu vatandaşımızın şu şekil düşünüyor. iki bin yirmi üçte acaba Türkiye ne olacak?
Ben düşünüyorum iki bin yirmi üçte ben diyorum bu seçimler bir askıya alınacak. Güzel bir Türkiye-Yunanistan savaşı da çıkacağına inanıyorum yani.
Az seçimler askıya da alınabilir diyorsun yani.
Evet.
Evet, böyle bir öngörü var diyorsun.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
bin dokuz yüz seksenli yıllarda ihtilalden sonra işte üç bizden gitti, üç sizden alalım gibi suçsuz gençleri öldürmek, idam etmek gibi uygulamalarımız var biliyorsunuz tarihte. Acaba şöyle mi düşünüyorum? Bir pencereden baktığınızda Sayın Cumhurbaşkanı'nın başına gelen olayın bir tekrarını İmamoğlu'na uygulanır gibi gözüküyor. Acaba bunun adı kaba tabiriyle sırık çıkarmak mı? Bir bu yönden bakmak lazım. Bir başka yönden baktığınızda da Cumhurbaşkanı'nın yargı üzerindeki etkisini tartışmasız herkes biliyor. Şu da olabilir mi diye düşünüyorum. İşte evet yargı verdi ama yarın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapıp da bunun yanlış olduğunu söyleyip bu yargıyı kaldırıp popüler olmaya çalışıyor olabilir. Karşısında en büyük potansiyel Cumhurbaşkanı adayı olarak da görüyor.
İmamoğlu mu?
İmamoğlu'nu potansiyel en e, oy potansiyeline sahip kamuoyu yoklamalarında
Muhalefet bu olayı lehe çevirebilir mi yani?
muhalefetin bu olayı lehe çevirebilme ihtimali çok yüksek. Ancak ortada bir farklı bir şey var. Bakın iki gün önce karar veriliyor. Cumhuriyet Savcısı tekrar istinada gidiyor. İstinada gidiyor.
Evet.
İstinada gitmesinin arkasındaki yatan sebebin şu da olacağını da düşünebiliyorum. Bu yargı kararını hızlandırıp siyasetten men etme yoluna da gitme ihtimalleri çok yüksek.
Evet. Evet.
Bir de bu yönü var. Yani olay e, biliyorsunuz kamuoyunda ve televizyonlarda da tartışılıyor. E, buradaki karar vericinin Cumhurbaşkanı olduğu ve Cumhurbaşkanı'nın e, söyleyeceği sözün çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Birinci en büyük, yarın varsayalım ki ki kamuoyunda da öyle çıkıyor. İkinci en büyük aday da Mansur Yavaş. Yarın Mansur Yavaş'ın üzerinde de böyle bir şeyin olmayacağı garanti değil.
Peki size de sormak istiyorum.
Tabii.
Karar aşamasında kararın o gün ilan edileceği belliyken Kılıçdaroğlu'nun Almanya'ya günübirlik, yani sabah gidip akşamda dönmesini, Meral Akşener'in de olayın sıcağı sıcağına Saraçhane'de İmamoğlu'yla buluşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Belliyken evet. İptal edip dönmesi.
Kılıçdaroğlu burada
Şöyle hani baktığınız pencere çok önemli. Şimdi Kılıçdaroğlu gitmeli miydi, gitmemeli miydi? Belki de gitmesi gerekiyordu da gitti. Ama gitmemeli miydi? Evet.
Ama şunu da düşünüyor olabildiğini düşünüyorum. Ben şahsen şahsi fikrimi söylüyorum. Böyle bir kararın çıkacağını ben düşünmüyordum. Çünkü şu diyebilirlerdi. Eğer Cumhurbaşkanı deseydi ki benim başıma gelmiş olan şeyi bir başkasının başına getirmeyin deseydi, Cumhurbaşkanı belki de oy potansiyelini birkaç puan daha yükseltiyor olabilirdi. Böyle bir bakış açısı da var.
Evet.
Ama yani ben fikrini bilemiyorum ama Cumhurbaşkanı şey Kılıçdaroğlu'nun sanırım bu böyle bir kararın çıkacağından emin değilmiş gibi bir tavrı olacağını düşünüyorum. Gitmemesi gerekiyor muydu? Evet, gitmemesi gerekiyor.
Peki son sorum da şu.
Tabii.
İmamoğlu'yla ola ki muhtemel bir adaylık yolu açıldıysa, İmamoğlu'yla Erdoğan yarışmış olsa e, tercihinizi nasıl kullanırdınız?
Ya benim tercihim zaten belli. Yani İmamoğlu olmazsa bir başka birisi siz de olabilirsiniz, bir başka birisi de olur. Yani yirmi yılın size getirdikleri, bana getirdikleri, ben de kendimden vazgeçtim. Çocuklarımın bir tane kızım var. Kızımın geleceğini ben bu ülkede göremiyorum. Bütün geleceği çalınmış durumda.
Yani iktidarın değişikliğinde bir durum değişikliği olur mu ülkede?
Yani karşısında kesinlikle olur. Ya bu ülke çok büyük bir ülke. Yeter ki çalmayın, çaldırmayın. Yolsuzluk yapmayın. Çok basit. Çok basit. Bugün açıklıyorlar, ağır ağır yumurtlamaya başladı işte e, o şeyciler. İşte şu şununla bilmem Tayyip Erdoğan'ın çocuklarının mal varlıkları, Recep Tayyip Erdoğan'ın çevresindekilerin mal varlıkları konuşulmaya başlandı. Bu bir mucize değil. Bu bilinmeyen bir şey de değil.
Evet.
Evet. Ama yapabileceğiniz bir şey var mı? Yok. Toplumun üzerinde korku baskısı var. Ekonomik gücüm yerimde olsa ben çıkar çatır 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 Cumhurbaşkanı'na söylemem gereken sözleri söylerim. Benim adım da Erdoğan. Ben şimdi adımı değiştirmek için mahkemeye versem FETÖ'cü diye ben içeri yatar.
Evet.
Derdim anlat, <laughs> derdim anlatamadan on yıl geçer.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bu ülkenin e, Genelkurmay Başkanı mahkemeye çıkmadan beş yıl cezaevinde yattı.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Özü bu bence. Bu benim kendi görüşüm. Böyle de değerlendiriyorum.
Vatandaşlarımızın göz, gözlemi bizim için kıymetli. Çok teşekkür ediyorum.
Yani nerede yayınlayacaksınız? Yayınlayacak mısınız söylediklerimi?
Evet evet çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk efendim.
İmamoğlu'na verilen cezayı nasıl değerlendiriyorsun vatandaş olarak?
Vallahi nasıl değerlendireyim yani, gerçekten milletin iradesine saygımız varsa saygılı olmak gerekir. Çünkü ülkemizin Cumhurbaşkanı da o da seçimle geldi. O da şu anda seçimle iktidarda, ülkenin Cumhurbaşkanı, bizim de Cumhurbaşkanımız. Gerçi ona ne kadar muhalefet de olmuşsa, olsak da ama devletin, halkın iradesine daima saygımız sonsuzdur.
Ama devletin,
Ve kendi Cumhurbaşkanımızı da görüyoruz.
Tek ricam Sayın Cumhurbaşkanım da bırak halkın iradesine, halk karar versin.
Halk karar versin diyor.
Halkın kararına saygılı olalım hepimiz yani.
Peki.
Size yapılan şeyler de varsa biz de sizin kararınıza, yani seçimle ilgili bir yanlış varsa biz de sizin yanınızdayız.
Farklı görüşte olsak da diyorsunuz. He.
Tabii farklı görüşte de olmak tabii, tabii lazım yani.
Adalet, demokrasi herkese lazım diyorsunuz. Peki, peki ee, İmamoğlu'na bir adaylık yolu açtı mı mahkeme bu vesileyle?
Çünkü hı. Vallahi yani adaylık yolu açılır açılmaz İmamoğlu buradan puan kazandı yani. Ve
Muhalefet bunu lehe çevirecek mi yani seçim?
tabii tabii yani kesinlikle açılır ve yani bunu ne kadar kurcalarsa e, iktidar için iyi bir şey olmaz, çok kötü olur.
Peki Kılıçdaroğlu'nun kararın açıklandığı gün Almanya'ya gitmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı. Kılıçdaroğlu'nun şey desen Cumhurbaşkanımız da sürekli Avrupa'ya da gidiyor.
Hayır hayır, o gün karar açıklanacak on altı milyonluk bir şehrin belediye başkanıyla ilgili olarak İYİ Parti'nin genel başkanı Ankara'dan Saraçhane'de İmamoğlu'nun yanında yer alırken aynı gün.
He. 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 Hı. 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 Evet. Evet.
Hani ben fotoğrafa başka bir açıdan bakıyorum.
Evet.
Ee, aynı gün sabah Almanya'ya gidip geri tekrar dönmesini e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bilmiyorum hangi Hı.
Yani bir vatandaş olarak yani.
Yani şimdi, şimdi altıncı, altıncı masa var. Ee, bugün şu anda e, şunu görüyorum, altı, altıncı, altı masa e, her en keskin düşünceler, yani zıt düşünceler birbirleriyle yumruklaşmış yani. Tek bu iktidarı düşürmek için yani birleşmişler. Yani şu anda bir e, yok İmamoğlu benim partimdendir, İYİ Parti'den değildir, fark etmiyor yani. Hı.
Seçimlerde bir değişiklik görüyor musunuz?
Seçimlerde nasıl değişiklik yani?
Ya iktidar değişikliği görüyor musunuz?
Ya şu anda yani e, bu hayat pahalılığı, emekliye, asgari ücrete yapılan haksızlıklar ortada yani. Bu bunu kim yaparsa, hangi iktidar yaparsa büyük bedelini ödetir. Yani seçimle ödenir. Ben şahsen vermem.
Yani siya siyasetten öte e, tencere tava diyorsunuz.
Vermedim de vermem yani. Hı, hı. Tabii canım, ilk başta o. Emekliye, işçiye saygılı olacak kardeşim. Asgari ücrette çalışana saygılı olacak. Bu ülkenin bedelini e, bedelini zavallı emekli, işçi he, taşıyamaz kardeşim.
Yükünüz, yükünü sırtında taşıyan diyorsunuz.
Taşıyamazsa taşıyamaz. Zengin zengin olsun, fakir fakir olsun. Böyle bir şey var mı ya?
Evet.
Oh ne güzel Cumhuriyet Bayramı.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hadi eyvallah.
Şimdi bu ülkede daha önce defalarca çok ce- cezalar verilmiş. Bir tek İmamoğlu değildir. Bunun içinde bütün e, iktidarların, liderlerin içerisinde bütün e, belediye milletvekilleridir, işte vesaire başkanlarıdır.
Siyasi liderler, belediye başkanlarıdır.
E, bu bir de ilk defa yapılan bir şey değildir yani. E, daha önce de yapıldı, yapılan birçok haksızlıklar olduğu için artık e, biz her şeyi görüyoruz. Yani o yüzden e, Bu seçimde bence her şey ortaya serilecektir. Ben bunu düşünüyorum bu şekilde. E, seçim e, apayrı bir seçim olacak. Yani e, hak yolu olacak. Halk nasıl isterse öyle olacak bence.
Yani su akacak yolunu bulacak diyorsun.
Su akacak yolunu bulacak.
Peki,
Bizim gençlerimiz o suyun yolunu açacak bence.
yani Z kuşağı diyorsun.
Z kuşağı.
Peki şunu sormak istiyorum. Ee, biliyorsunuz asgari ücretle tartışılıyor. Özellikle on üç milyon e, yani ülkemizde çok ciddi bir rakam var asgari ücretle geçimini idame eden. Nasıl bir rakam tatmin eder? Ne kadar olmalı size göre?
Bana göre e, asgari ücrete hiç zam gelmesin ama velhasıl e, şu piya- piyasada zamlanmasın.
Piyasada zamlanmasın.
Biz buna da e, her zaman e, şeyiz yani buna da e, bunu da isteriz ama kesinlikle yani asgari ücrete zam gelse ne olacak ki? Her şey yüzde iki yüz olduktan sonra hiçbir anlamı yok yani.
Zaten bütün zincir marketler yılbaşından öteki zamları zaten şu anda etiketlere yansıtmaya başladılar. Umarım ülke adına, millet adına, memleket adına, emekli, asgari ücretli adına iyi şeyler olur diyoruz.
İnşallah biz de onu umut ediyoruz. Ama Allah'ın izniyle bu seçimde bütün iştenliğimle söylüyorum, her şey ortaya serilecektir halk tarafından. Bizim halkımız bu kadar e, açık ve net bir şekilde kendini ortaya koymanın zamanı gelmiş demektir. Yani artık e, suyun önü açılıp gerçek yol, gerçek bir kesinlikle.
Bütün hendekleri aşacak mı diyorsun?
Ben e, böyle düşünüyorum. Ama bu se- bu seçimde eğer halkımız doğru yolu bulmazsa vay bizim halimize diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Artık bu saatten sonra hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yani.
İmamoğlu'na verilen cezayı nasıl değerlendiriyorsunuz vatandaş olarak?
Abi nasıl değerlendiririm? Suçu varsa çekecek. Yapacak bir şey yok. Yani hiçbir düşüncem yok benim yani.
Yani şimdi iki sene, yedi ay, on beş gün ceza. E,
Demek o suçunun ağırlığına göre suç almış, bir şey diyemem.
peki muhalefete bu durum e, bir prim yapar mı yani, bir kazanç elde ederler mi?
Vallahi sanmam. Sanmam yani.
Peki bu dönem bu pazar seçim olsa İmamoğlu'yla Erdoğan yarışmış olsa tercihinizi nereden kullanırsınız? Kime kullanırsınız?
Vallahi gayip de bir şey abi. Ben bir şey diyemem yani.
Valla şimdi tam seçim arafesi, e, ben İmamoğlu'nu sevmem aslında.
Ha ben siyaseten farklı görüşlü olabilirim.
Bu iş ha, bu iş yanlış. A- aynısı zamanda Tayyip Erdoğan'a da yapıldı biliyorsun yani. Tam seçim yaklaşmış adama ceza veriyorsun. Bunu ya seçimden sonra ver ya önce ver. Bu burada bana göre hata.
Yani bu ev İmamoğlu'na da muhalefete bir prim yaptırır mı?
Yok, yaptırmaz.
Bir ma bu mağduriyet.
Hayır, yaptırmaz. Ya şimdi belki tepki gösterecek ama Tayyip Erdoğan karşısında zor biraz. Altılı masanın şansı yok. Benim gördüğüm kadarıyla.
Erdoğan Erdoğan seçimlerde devam eder diyorsunuz yani.
Devam eder. Götürür, götürür, götürür.
Devam eder diyorsunuz.
Ha, yani şu anda e, gerçekten İmamoğlu yapılan haksızlık.
Çok da,
Ben İmamoğlu'nu savunmuyorum da ya tam seçim arifesi adama böyle bir ceza gelmesi bence iyi, mantıksız.
çok mantıklı değil diyorsunuz.
Bak mantıksız. Benim benim temel, ben M H P'liyim. Saklamıyorum. Ha M H P de kalmadı da biz bu biz ülkücüyüz. Ben altmış yaşındayım. Zamanında biz bu memlekette iyi bir ülkücüydük ama öyle bir şey kalmadı şimdi. Şimdi kim güzel görev yapıyorsa biz ona oyumuzu veriyoruz. Şu anda Tayyip Erdoğan giderse altılı masadan, ben onları da seviyorum hepsini babacanım. Altılı masadan Tayyip'in yerine gelecek kim var? Hepsi onların çırakları zaten. Madem iyi bir liderdiniz zamanında Tayyip'le çalışırken niye yapmadınız ki? Yani babacan diyor ki Tayyip'i yerden yere vuruyor. E sen onun bakanıydın zamanında. Yapsaydınız madem, görseydik. Ne olacak yani? Yani altılı masada bir umut yok.
Erdoğan'ın karşısında rakip olarak kimseyi görmüyor musun?
Ben görmüyorum. Ben görmüyorum. Benim de tek isteğim şu, biliyor musun? Şu M H P ile C H P'nin başındaki insanlar gitsin diyorum ben. İsim vermek istemiyorum. Artık bir yenilensin. Kardeşim yirmi yıldır seçim kaybediyorsun ya. Git artık ya. Git de yerine bir genç birisi gelsin. İmamoğlu gelsin. Ankara'nın belediye başkanı gelsin. Muhittin Böcek gelsin. C H P birileri gelsin. M H P'nin başına da birileri gelsin. Yaşlandınız artık, yapamıyorsunuz ya.
Ben de M H P'ye veriyordum. Şimdi AK Parti'ye geçtim.
A, canım kardeşim bak şimdi yapamıyorlar gerçekten. Bak yirmi yıldır yirmi yıldır iktidara gelemiyorsan, yeniliyorsan ne yapman gerekiyor? Gitmen lazım. Ben, ben mesela ben esnafım kendim. Benim mekanıma akşama kadar haftalarca bir müşteri gelmiyorsa ben kendime bir hata ararım. Ya o dükkanı kapatır giderim.
Ya da devreder giderim.
Aynen. Ya yirmi sene yirmi senedir yeniliyorsunuz ya.
Yenilmişim böyle.
Git. Ha onların yerine başka birileri gelseydin belki Tayyip'i alt edebilirdi.
Evet.
Tayyip Erdoğan'ı şu anda alt edecek benim görüşüm ha. Ben herkese saygı duyarım. Burada demokrasi var.
Evet.
Benim görüşüm Tayyip Erdoğan'a altılı masanın şansı yok.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Yani rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar.
Valla ceza daha onaylanmış değil belki. Beraat edecek, belli değil yani.
Hayır yani nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı.
Yani
Bir hakaretin bir cezası olması lazım ama bu ceza ağır olabilir bana göre.
evet. Efendim bugün yine Antalya'nın sokak ve caddelerinde ülkenin popüler gündemi, siyasetin son günlerdeki popüler gündemi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Verilmiş olan hakaret davasından iki sene yedi ay on beş günlük cezayı vatandaşlarımıza, sokaktaki vatandaşlarımıza sorduk. Onların öngörülerini, değerlendirmelerini ekranlara taşıdık. Her yaştan, her kuşaktan insanlarımızın farklı görüşleri, farklı beklentileri vardı. Bugün kamerada Kerem kardeşimiz bize eşlik etti. Ellerine sağlık diyoruz. Ve yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına Antalya'dan selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun.